Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi robot süpürge Wi-Fi ışığı yanmıyor nasıl düzelir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Xiaomi robot süpürge modeminde Wi-Fi özelliği kapalı ise Wi-Fi ışığı yanmayabilir. Bu özelliği açmanız gerekiyor. Yani Xiaomi robot süpürgenizin bulunduğu Wi-Fi'nin tabii ki modemine bakıyorsunuz. Modemdeki Wi-Fi tuşuna bir defa basmanız Wi-Fi ışığı yanmıyor. Bunu düzeltmiş olacaktır. Ekrandaki aşamalarla birlikte Wi-Fi ışığı yanmıyorsa Xiaomi robot süpürgenizin modeminde ekrandaki aşamalarla birlikte bunu düzeltebileceksiniz. Xiaomi robot süpürgenizin yetkili servislerinden Wi-Fi ışığı yanmıyor problemiyle alakalı olarak da destek alabileceğinizi sizlere söyleyelim. Buradaki Wi-Fi özelliği kapalıysa Wi-Fi ışığı yanmayacaktır. Bunu bir kez daha sizlere bu vasıtayla belirtmiş olalım. Bu videomuzda Xiaomi robot süpürge Wi-Fi ışığı yanmıyor nasıl düzelir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.